Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Her defasında büyük başarı kazanan dizi karakterlerimiz Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Her iki oyuncumuzun yeni karelerini sizler için kanalımda paylaşıyorum. Sevilip seçilen oyuncularımız büyük beğeni kazanarak gündemde kalmayı başardılar. Hercai'den sonra yeni dizileriyle ekranlara geri dönüş yapan oyuncularımızı buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar.